on üç Nisan iki bin on dokuz arkadaşlar. Bugünkü videomuzu kendi görüntümle açmak istedim. Beni merak eden arkadaşlar varmış. Ee, bugün nerede olacağız? Her zaman olduğu gibi Galata Köprüsü'nde olacağız arkadaşlar. Bakalım balık durumu nedir, ne değildir. Ee, arkadaşlar saat beşten sonra Karaköy Boğaz'a bakan kısımda av yapmayı düşünüyorum. Ee, şöyle göstereyim. Şu anki durumumuz e, neredeyiz? Galata Kulesi'ndeyiz arkadaşlar. Galata Kulesi'nin yanındaki restorandan çekimini yapıyorum. Ee, görüşmek üzere. Bakalım balık durumuna. on üç Nisan iki bin on dokuz arkadaşlar. Çekimime Eminönü Haliç'e bakan kısımdan başladım. Burada bir üç beş atış deneyeceğim barbun için. Bakalım olur olur, olmaz olmaz. Bakalım bir. Akşam av yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ay, dün barbun yapmış bayağı. Öyle duyumlar aldım. Bir deneyim dedim gelip. Şimdilik bir şey gözükmüyor arkadaşlar.
Yutuyor, yutuyor. Mırmırdan fazla yutuyor lan.
Ey maşallah. Vay anasını ya.
Hadi kolay gelsin. Sağ ol, Allah razı olsun.
Çarpmacı abiler ne yapmış? Kefalleri. Kefal var arkadaşlar. Arkadaşlar un kapanında Yiğit kardeşim, Efe kardeşim gitmemi istiyor da kimse yok be. Şöyle göstereyim kardeşlerime. Yani güzel kardeşlerim, kimse yok un kapanında. Gitmenin bir manası da yok. Köprünün ayaklarındaki çarpmacıların aldıkları kefal ve ispariler arkadaşlar. Karaköy Boğaz'a bakan kısımda arkadaşlar üç beş kişi var. Genelde Karaköy Haliç tarafına bakan kısımda arkadaşlar var. Bir bakalım buradaki balık durumuna. Kovalar boş gözüküyor.
Yemci abimiz gece bayağı bir artık neyle aldığı malum. Müdür kolay gelsin müdür. Seni de çekeyim şöyle. Hadi sağ ol, görüşürüz. beş on kişi de burada var arkadaşlar. Arkadaşlar balık yok. Saatlerimiz erken. Ondan da olabilir. Genelde bu ara ispari çıkıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Rast gelsin. Saatlerimiz şu an dokuz buçuk sabah arkadaşlar. Akşam geleceğim ben de. Ya, genelde ispari çıkıyor. Arkadaşlar videoyu hemen atıyorum. Bilgilenmeniz amaçlı. Yani gelmeyenler de pişman olmasınlar. Gelmediklerine, balık yok çünkü. Görüşmek üzere.